Gamze üçe sevindin mi?
Pek sevinemedim. Yani iki puan kırdığı için.
Bir şey desene ya.
Sinirimi bozdu benim. Ne diyeyim artık?
Sinirimi bozdu deme. Biz burada birlikte yapıyoruz o tabağı. Bir kere oğluna bir şey der misin ya?
Senin
Senin de emeğin var.
Beşlik bir tabak değil.
e, haklı puan vermiştir.
Söyle.
Doğru.
Haklı puan mı vermiştir?
Hak,
O zaman sen de yapamadın öyle mi?
haklı puan vermiştir.
Hiç bana ayaklarım şişiyor.
Harun ne yaparsa doğrusunu yapar.
Çok yoruluyoruz. Ay yazıklar olsun size ya.
İçine marmelatı fazla koymuşsun. Çiğ kalmış araları.
Sakin kalmaya çalışıyorum. Gel. Gel bir şey göstereceğim sana.
Nereye?
Gel gel gel. Yürü.
Gel gel bak tabağına gel.
Gel gel gel.
Ne göstereceksin kızım?
Tabağımıza de gel. Gel. Sen de gel. Günün sonunda olacağı biz erkenden yapalım, tamam mı? Yürü,
Ne o?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
yürü, yürü, yürü. Yürü. Hiç cuma günü beklemeyelim. Yeter artık.
Ne yapıyorsun ya?
Beni, hadi, hadi beni delirttiniz.
Güzel yapsaydın da verseydin puanınızı.
Yap düzgün
Güzel
Hadi,
yap.
yapsaydın.
Düzgün yapsaydı.
hadi, hadi.
Düzgün yapsaydın.
Hadi yürü.
Evet, bu da böyle bir canlandırma oldu. Yani bu puanlar bu şekilde böyle devam ederse üçü de el ele verir, buradan dışarı çıkıp giderler. Bugün daha salı günü, kimse gitmiyor. Bu sadece bir canlandırmaydı. Anlaşılan Seda çok kızdı. Şimdi günün birincisini açıklama vakti geldi. Puanlar birbirine çok yakın, onu söyleyeyim sizlere. on iki, on altı, on sekiz, on dokuz, sadece bir puan farkla. İki çeyrek altını bakalım kim kazandı? Bir puan farkla. Bugünün birincisi. Kime gidecek bu iki çeyrek altın? Cansu!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran.